Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Birbirinden güzel fotoğraflarını bir araya toplayan e, güzeller güzeli oyuncumuz bu görüntülerini sevenleriyle paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.